Evet, Atatürk'ün 2. Dünya Savaşı öncesi tespitleri ve girişimleri test 3 soru 1. Buna göre Atatürk ile ilgili hangileri söylenebilir? Burada çok geçmeden Avrupa'da bir fırtına kopacağını, 2. Dünya Savaşı'ndan bahsediyor aslında. Savaş çıktı mı çıktı, o zaman Atatürk ileri, ileri görüşlüdür. Uluslararası gelişmelerle ilgilenmediğine hayır. Diyor ki o müthiş kasırganın dünyanın her tarafına yayılacağını, insanların umumi bir harp musibetinin bütün kötülükleriyle bir kere daha karşılaşacağını, bu kanlı badire tarafsız kalmak, harbe katılmamak ve devlet gemisini bu fırtına ortasında hiçbir maniye çarpmadan sevk ve idare ederek harp dışında ve sulh içinde yaşamaya çabalamak hayata ehemmiyet arz etmiştir. Şimdi burada tarafsız kalma ve kimseye saldırmama dış politikada barışçıl ve denge politikasını tavsiye ettiğini gösteriyor. Şimdi Atatürk devletin en mühim işleri ve dünya siyasetiyle ilgilenmeye devam ediyordu. Yani hasta olmasına rağmen. Bu da uluslararası gelişmelerle ilgilenmediğini değil, ilgilendiğini gösterdiği için ikinci öncülümüz yanlış. 1 ve 3. öncülümüz doğru olduğundan test 3 soru 1'in doğru cevabı da 1 ve 3 olacak. Evet ve test 3 soru 2 sevgili arkadaşlar. Verilen bilgiler doğrultusunda aşağıdaki gelişmelerden hangisi 2. Dünya Savaşı tehlikesi söz konusu değildir? Burada Almanya ile İtalya'nın saldırgan politikaları verilmiş. Aslında aşağıdakilerden hangisinde Almanya'nın saldırgan, İtalya'nın ve Almanya'nın saldırgan politikaları etkili olmamıştır ifadesi de olabilir. Şimdi Sadabat Paktı'nda Almanya'nın İtalya'nın Habeşistan'a askeri çıkarması etkili olmuş. Dolayısıyla A olur. Balkan Antantı'nda yine Almanya'nın Avrupa'yı tehdit etmesi, Avrupa barışını tehdit etmesi etkili olmuştur. C de olur. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde de zaten 2. Dünya Savaşı tehlikesi söz konusu. Bu nedenle D de olur ama yabancı okullar sorunu Fransa'da yaşadığımız bir sorun. Bu da 1929 yılında dünya ekonomik krizinin çıkmasından dolayı gündeme gelmiş. Dolayısıyla ikinci sorumuzun doğru cevabı da B seçeneği olacaktır. Evet, burada bazı ifadeler vermiş. Atatürk'ün bir ifadesi verilmiş ve buna göre Atatürk 2. Dünya Savaşı sürecinde politikalarından hangilerine önem verilmesi gerektiğini vurgulamıştır ifadesi söz konusu. Devletler 2. Dünya Savaşı'na hazırlanıyor. Biz bu durumda iki konuya önem vermeliyiz. Birincisi, Doğu ve Batı komşularımız olduğu gibi öteki devletlerle kurduğumuz anlaşmaları güçlendirmek. İkincisi de yurdumuzun ekonomik durumunu geliştirmek ve bu bakımdan ekonomik planlarımızı uygulamaktır. Ayrıca bir dünya savaşı olacaktır. Bu savaş sonucu dünyanın durumu ve dengesi baştan başa değişecektir. İşte bu devre halinde başımıza büyük felaketlerin gelmesi mümkündür. Buna göre Atatürk arkadaşlar komşuluk ilişkileri deyince barışçı bir politikayı tavsiye ediyor, önem veriyor. Yayılmacı değildir. Yani yayılmacılık sömürgeciliktir aslında. Bunu uygulamamıştır. İktisadi kalkınma yanlısı tabi bir taraftan şurada ne diyor arkadaşlar? Ekonomik gelişmeye önem vermemiz lazım. İkincisi ise yurdumuzun ekonomik durumunu geliştirmek. Bu da ekonomik kalkınmayla ilgilidir. Bu nedenle 1 ve 3 doğru. İşbirliğine önem veren. Burada Diğer tarafta birincisi Doğu ve Batı komşularımızda olduğu gibi öteki devletlerle de kurduğumuz anlaşmaları güçlendirmek, işbirliğe önem verdiğini gösteriyor. Bu nedenle 1, 3, 4 doğru. İkinci öncül yanlış olduğundan üçüncü sorumuzun doğru cevabı D seçeneği 1, 3, 4 olacaktır. Evet, Atatürk'ün 2. Dünya Savaşı öncesi tespit ve girişimleri test 3 soru 4 sevgili arkadaşlar. Burada yine iki tane ifade var Atatürk'ün kurmuş olduğu ve Atatürk'ün verilen sözlerine göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Şimdi Versay Antlaşması'nın kalıcı barışı sağlayamadığı Atatürk tarafından vurgulanmış. Çünkü yenen devletler yenilene barış şartlarını zorla kabul ettirirken sadece düşmanlık duygularından beslenmişlerdir ifadesi birinci öncülü doğrular. Avrupa'nın bir savaş tehlikesiyle karşı karşıya olduğuna, bence dün olduğu gibi yarın da Avrupa'nın kaderi Almanya'nın alacağı vaziyete bağlı bulunacaktır. Olağanüstü bir dinamizme sahip olan bu 70 milyonluk çalışkan ve disiplinli millet üstelik milli ihtiraslarını kamçılayabilecek siyasi bir cereyana kendisini kaptırdı mı er geç Versay Antlaşması'nın tasfiyesine girişeceklerdir ifadesi de neyi gösteriyor? Avrupa'nın bir savaş tehlikesiyle karşı karşıya kalacağını gösteriyor. Diğer taraftan böylelikle bugün içinde yaşadığımız barış dönemi sadece ateşkesten ibaret kalmıştır ifadeleri İkinci öncülü destekler. Muhtemel bir savaşta Almanya'nın mutlaka galip geleceğini ifadesine ulaşamayız. Burada Avrupa'nın siyasi durumunu Almanya'nın belirleyeceği, yani savaşın başlamama durumunu Almanya'nın belirleyeceğini vurguluyor. Bu da zaten ileri görüşlü olduğunu gösteriyor. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan devlet Almanya ama Almanya'nın galip geleceğine yönelik bir vurgu olmadığından 3. öncülümüz yanlış, 1 ve 2. öncülümüz doğru. Bu nedenle test 3 soru doğru, 4'ün doğru cevabı C seçeneği 1 ve 2 olacaktır.